Skinwalker'ların var olmadıklarını düşünüyorsanız ben de sizin gibi olmadığına inanırdım. İtiraf etmeliyim ama deli olduğumu düşünürseniz bile size onların çok gerçek olduğunu söyleyeceğim. Ve şimdi ben size o öğleden sonra birini gördüğümde anlatacağım. Çalar saat çalmadan 10 dakika önce uyandım. Oda tamamen sessizdi. Karım bir iş gezisindeydi ve ev her zamankinden daha boştu. Yatağa uzandım ve kendimi zorlayarak ayağa kalktım. Sağ bacağımdaki protezin ağırlığı yüzünden. İş kazasıydı. Ve ilk başta çalışma fikri hoşuma gitse de sonra koltuk değnekleriyle hiçbir şey yapamadığımı hatırladım. Köpeğim Max yatağın ayak ucunda uyuyordu. Her zamanki gibi ama bir şey onu tedirgin etmişti. İlk başta her zamankinden çok daha fazla hırlıyordu. Rüya gördüğümü sandım ama sonra ayağa fırladı ve bodrum kapısından dışarı koştu. Max'in havlaması her geçen saniye daha da arttı. Açmaya çalışırken pençeleri tahtayı sıyırdı. Bodrum'da hiçbir şey yoktu. Hala bir şeyler genellikle hiçbir şeye üzülmeyen köpeğimin bu şekilde tepki vermesine neden oldu. Ben dikkatlice aşağı indim ve Max oraya vardığımda o da yan tarafımdan hırlamaya devam etti. Bodrum'da ışığı açtım ve etrafıma baktım. Eski kutular, aletler ve unutulmuş mobilyalar hala yerindeydi. Max, burada hiçbir şey yok. Köpek hala huzursuzdu. Kıllı kürküyle havayı kokluyordu. Uzanıp onu okşadım. Onu sakinleştirdim. Sonunda hırlamayı bıraktı. Ama tamamen rahatlamadı. Ben boşuna paranoyak olduğuna karar verdim. Belki sokakta bir şeyler duymuş ve aşırı tepki vermişti. Tam odamdaki çalar saat çalmaya başladığında omuz silktim ve tekrar yukarı çıktım. Kızımı okuldan alma zamanı gelmişti. Kızımın okuluna doğru 2 blok boyunca koltuk değnekleriyle yürüdüm. Özellikle yaz sıcağında tam bir kabustu. Yine de şikayet etmedim. Çocuğum olduğunda pişmanlıklara zamanım yoktu. Her şey bana bağlı. Baba, eve döndüğümüzde Max'le oynayabilir miyim? Elbette tatlım. Ama onu çok fazla rahatsız etme. Max'in daha önceki tepkileriyle ilgili bir şeyler beni hala rahatsız ediyordu. Ama eve vardığımızda onu endişelendirmek istemedim. Max bizi karşıladı. Kapıdaydık. Ama onda bir sorun vardı. Her zamanki gibi havlamadı ya da zıplamadı. Bunun yerine sanki yaptığımız her hareketi inceliyormuş gibi hareketsiz durup bize baktı. Bakışları o kadar sabit ve deliciydi ki bir süre sonra bir an onun bir yabancı gibi davrandığını sandım. Ama kızım hiç fark etmedi.
Hadi Max, hadi gidelim. Koridorda durup köpeğe baktım. Max bir santim bile kıpırdamadı. Gözleri hala bana kilitlenmişti. Sanki bir şey için bekliyormuş gibi. Kendi kendime saçmalık yaptığını düşündüm. Kesinlikle ona daha fazla yemek vermemi istedi. Ve Bodrum'da olanlardan dolayı kızgın olduğumu düşünmüş olmalı. Ve bu onun af dileme şekliydi. Birkaç saat sonra her hareket ettiğimde veya ses çıkardığımda Max için endişeleniyordum. Sanki beni izliyormuş gibi gözlerini üzerimde hissedebiliyordum. Sonunda onu görmezden gelmeye karar verdim ve birkaç dakika sonra akşam yemeğini hazırlamaya odaklandım. Kızım akşam yemeği için aşağı indi. Max onu yakından takip ediyordu ama her zamanki gibi şakacı tavrıyla değil. Onun yanında durdu. Baba, Max benimle oynamak istemiyor. Sadece beni takip edip bana bakıyor. Sorun değil tatlım. Belki de yorgundur. Evin içindeki ışık bir kere titredi ve sonra tamamen söndü. Tamamen karanlık içindeydik. Burada kal tatlım. Ayağa kalktım ve yakındaki bir çekmeceden el feneri aldım. Açtım ve ışık Max'in ciddi yüzünü ortaya çıkardı. Hala mutfağın kenarından bizi izliyordu. Bodrum'a doğru giderken çarpıyordum. Tek mantıklı açıklama Bodrum'a vardığımda sigortaların atmış olmasıydı. Sanki aşağıda biri hareket ediyormuş gibi boğuk bir ses duyabiliyordum. Bu hiç iyi değildi. Oraya inemezdim. Harekete geçene kadar yapılacak en iyi şeyin kızımla birlikte kaçmak olduğunu biliyordum. Ama belki de hiçbir şey değildi. Ve eğer bir şey varsa o eve girmeden önce Bodrum'da olmasından faydalanmalı, bir yere saklanmalıydım. Herkesin ne düşündüğünü biliyorum ve o sırada adamı Bodrum'a kitlemeyi düşünmeliydim. Ama zor bir durumda bariz olanı yapmadığım için kimse beni suçlayamaz. Kızıma odasına gitmesini söyledim ve kızım odasının kapısını güvenli bir şekilde kilitlemişti. Max de içerideydi. Hey hey dostum, ona iyi bak. Sesin kesildiğini fark ederek merdivenlerin tepesine vardım. İstiflemiş kutuların ve mobilyaların üzerinde el feneriyle yerde bir şeyi yakaladım. Dikkatli bir şekilde ilerledim. Ve bunun Max olduğunu ya da en azından ondan geriye kalanın vücudu ezilmiş kürküydü. Kurumuş kanla kaplanmıştı. Dondum. İdrak edemiyordum. Gördüğüm şeye anlam veremedim. O sırada kızımın üst katta çığlık attığını duydum. Bacağımdaki acıya rağmen olabildiğince hızlı bir şekilde merdivenden yukarı koştum. Yatak odasının kapısına vardığımda kapıyı kapalı buldum. Ama diğer taraftan ağladığını duyabiliyordum. Tüm gücümle kolu çektim ama kımıldamadı. Tatlım buradayım, kapıyı açıyorum. Vücudumla defalarca vurmaya çalıştım.
Kapıyı açtığımda gördüklerim nefesimi kesti. Kapıdaki Max'ti. Ama Max değildi. O şey iki ayağının üzerinde duruyordu. Ve ağzı insanlık dışı bir şekilde uzamıştı. Yüzünü buruşturuyordu. Dişleriyle kızımın kolunu tutuyordu. Kızım orada duruyordu. Gözleri tamamen açık, panik bakışını yansıtıyordu. Ama sanki korku onu felç etmiş gibiydi. Çığlık atmadı. İlerlemeye çalıştım ama yaratık sanki daha sert ısırmayı düşünüyormuş gibi bakışlarını tuttuğum kola indirdi. Yaratık bir hayvan gibi tepki vermedi. Geri tepmedi ya da korku belirtileri göstermedi. Bunun yerine kızımın kolunu bıraktı ve ben hareket edemeden onun yere yığılmasına ve dört ayak üzerinde durmasına izin verdi. Yaratık benimle alay eder gibi görünen bir bakış attı ve hızlı ve acımasız bir anda kızımı kucağına aldı. Pencereden atladı. Camın bin parçaya ayrıldığını duydum ve canavarla birlikte kızımın delici çığlıkları da soldu. Felç oldum. Dizlerimin üzerine çöktüm. Kalkamadım. Koltuk değnekleri yanımda düştü. Emeklemeye çalıştım. Pencereye doğru gidiyordum ama hiçbir işe yaramadığını biliyordum. O şeyi takip etmenin bir yolu yoktu. Elimde kalan tek şey polis geldiğinde kızımın o yaratık tarafından sürüklendiği görüntüydü. Tutarlı bir şey ifade edemiyorum. Onlara olanları anlattım. Her ayrıntısıyla. Ama her şey çok saçma geliyordu. Tüm evi aradılar. Max'in cesedini buldukları bodrumu aradılar. Ama dışarıyı incelediklerinde kızımdan ya da yaratıktan hiçbir iz yoktu. Memurlar arama için ekipleri göndereceklerini söyleyerek beni teselli etmeye çalıştılar. Onu bulmak için ellerinden geleni yapacaklarını söylediler. Ama gözleri aksini söylüyordu. Bana inanmadılar. Aklımı kaçırdığımı sandılar. Aklımı kaybettiysem kızımı nasıl hatırlayabiliyorum? Kızım asla ortaya çıkmadı. Onu aradılar. Günlerce aradılar. Hiçbir şey bulunamadı. Ne bir iz, ne bir ipucu. Dava çözümsüz kaldı ve sonunda arama durduruldu. Psikiyatri hastanesindeyim. Şimdi beni kendimden korumak için, iyiliğim için burada olduğumu söylüyorlar. Ama gerçeği biliyorum. Biliyorum. Ne olduğunu biliyorum. O gecenin gerçek olduğunu gördüm. Kızımın var olmaması gereken bir şey tarafından götürüldüğünü, doktor kimsenin bana inanmadığını, bana eşimin beni ziyaret etmeyi bıraktığını söyledi. Beni buraya getirdikleri gece doktorların kendi aralarında konuştuklarına kulak misafiri oldum. Hepsi benim yaşadıklarımı hayal ürünü sanıyorlar. Kazanın stresinden kaynaklanan bir sinir krizi olduğunu sanıyorlar. Kimse bana inanmayacak. Durduramıyorum. Kızımın başına ne geldiğini ve hala hayattaysa şu anda nerede olabileceğini düşünüyorum. Asla bilemeyeceğim. Bazen olanlar yalanmış gibi davranmaya çalışıyorum. Ama mantıklı şeyler söylemek benim için giderek zorlaşıyor. Sanırım aklımı kaybediyorum. Her ne kadar sık sık bu olay o geceden önce mi yoksa sonra mı olmaya başladı diye aklımdan geçse de.